Bugün Yeşilyurt için açmış olduğumuz yürüyüş güzergahlarından ilkinin ilk yürüyüşünü gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık yirmi kilometrelik bir alanda bu güzergahımızı belirledik. Fen işlerimizin bulunmuş olduğu Yakınca bölgesindeki hizmet binamızın oradan başlayarak eski Yeşilyurt Çırmıhtı Meydanı'na kadar, oradaki güreş sahası alanına kadar hem dere boyu gidişli gelişli güzel bir alan oldu. Burası aslında hem turizm açısından hem spor yapmak isteyen hemşehrilerimiz açısından hem de insanların burada doğayla iç içe rahat, sakin bir şekilde Beylerderesi Baraj Göleti'ni de seyrederek yürüyüş yapabilecekleri, spor yapabilecekleri bir alan oldu. İnşallah Gençlik ve Spor Müdürlüğümüz paydaşlarıyla birlikte burada güzel bir süreç belirleyecekler, düzenli bir yürüyüş tarihi ve güzergahı belirleyecekler. Etkinliğe katılan, bize destek veren paydaşlarımıza, katılımcılara, misafirlerimize ben hayırlı, sağlıklı yürüyüşler diliyorum. Rabbim bizleri kazadan beladan korusun. Herkese güzel, sağlıklı günler diliyorum.